War Z oyunu, oyuncuları zombi istilasındaki bir felaket sonrası virüsün insanlığı kırıp geçirdiği kabus gibi bir evreni atmosfer olarak kullanan survival korku M M O'su olarak biliniyor. Bu uzun tanıtımın sonuna da oyunun inanılmayacak derecede yakında iki bin on iki sonbaharında otuz dolara yayınlanacağını ve aylık ücret gerekmeyeceğini de ekliyor. War Z, dört yüz kilometre karelik oldukça iddialı büyüklükte bir oyun alanı sunuyor. İnsan popülasyonunun yüzde doksan beşinin yok olduğu veya büyük bir kısmının zombiye dönüştüğü bu dünya, terk edilmiş şehirler, kasabalar, yollar ile dolu ve tamamen keşfedilebilir durumda. Zaten bir hayatta kalma oyununun temeli de bu değil midir? Keşfedeceksin ki yaşamak için hayati önemi olan silahları, teçhizatları ve gıdaları bulabilesin. Fakat War Z söz konusu olduğunda keşfetmek aynı zamanda başka oyuncuları da bulmak anlamına geliyor. Yapımcının Colorado ismini verdiği bu dünyada elbette sizden başka oyuncular da bulunacak. Bu oyuncularla güç birliği yapmak veya onlara düşman olmak tamamen sizin elinizde. Fakat oyunda bildiğimiz klasik M M O görev yapma mekaniği bulunmuyor. Ayrıca level atlamak da yok. Dahası gerçekçi olmayan karakter statları yeteneklerde olmayacak. Söylenene göre oyuna yeni başlayan bir oyuncu ile oyunda yüzlerce saatini geçiren bir oyuncu arasında önemli bir fark olmayacak. Elbette oyunda bir takım yetenekler bulunacak. Ama bu yeteneklerin hiçbiri sizi aşırı derecede güçlü yapmayacak veya on zombiye gözü kapalı saldırmanızı sağlamayacak. War Z'de aslında gerçekte sadece bir tane göreviniz var. Hayatta kalmak. Yeteneğiniz ise keşfederek bulduğunuz mühimmat ve onları ne kadar etkin kullandığınız olacak.